Bize kolay gele. Evet, bugün yağmur yağdı. Dışarılara çıkamıyoruz, tarlalara gidemiyoruz. Bugün de ahırdaki mallarımızla hasta ilgilenelim diye fazla ilgileniyoruz bugün. Evet. Kızım. Biraz huysuzlar. Bunlara şap iğnesi vuruldu. Az ürkekleştiler. Değil mi kızım? Ama bu kocamanla alışkınlar zaten böyle şeylere. Değil mi kızım? Üş. Gel. Bak. Bak buraya bak. Üş. Evet, bize kolay gele. Soğuk var diye burada bak. Kurkumuzu da buraya aldık. Evet, yuvasını buraya taşıdık. Evet, ahırda bakıyoruz. Bu tarafı boş. Önceden dop doluydu bunlar. Bize kolay gele. Evet, bizim kızım. Ne yapıyorsun kızım? Öş. Evet, arkadaşım biri de burada. Bunlar gebeli olanlar ikisi. Ağza bağladık. Göz önümüzde olsun diye. Bu sağlarımız. Bu asla vakti olduğu için biraz daha sağacağız bunu. Evet, şu an en arkadaki de kurbanlığımız. Allah nasip ederse. Evet, bize kolay gele. Slogan belli. Köyde hayat devam ediyor. Kolay gele bize.